Bu bayrak niye var peki?
Hem şehidimiz var.
Şehidimiz var.
Bu yıl 4 seneye bastı. Ha, yolum pek uzakta ya. Bir gitsek de mezarını bir koklasam. İşiniz acele diyor.
Oraya ziyaret mi etmek istiyorsun? Ne için?
Orada şehidim var orada kuzum. Mezarını koklayıp geleceğim. Demedim, kaç senedir gidemedim. Acaba bir gidebilir miyiz? Bu an olmazsa bir şiiliğinizde gelir de gider miyiz?
Mezarlığa gitmeyi çok mu istiyorsun diyorum.
Çok istiyorum kuzum. Hamza. Bebeğim yavrumuzun adı. Evlenmediydi daha. Gidip bir mezarı koklayıp kuzumu, anasını, babasını görüp gelmek çok istiyorum.
Hadi götürelim. Hadi götürüyoruz seni.
Ben mecbur uzak, pek yakın değil.
Olsun. Senin canı sağ olsun. Dünyanın büyücü olsa yine götürürüm.
İnşallah. Oldu kuzular.
Hadi binin.
Kuzum, kurban olurum ben sana bebeğim. Oh, işte kuzum. Sana hiba ettim kuzum. Bayrağın altına biz alın inşallah kuzum. Vatan uğruna canını veren kuzum. Vatan sağ olsun, canlarımız sağ olsun, kuzularım sağ olsun. Bebeğim, canım bebeğim. Kurban olurum Allah'ına, canım bebeğim. Oh ya kuzularım. Bu gördüğüm benim, oh ya Allah razı olsun kuzum. Hamza. Ciğerim Hamza. Hani bize geleceydin kuzu. Gelenece kız hazırlıyordu. Vatan sağ olsun kuzum.